Merhaba arkadaşlar, ben Kutay Beast, umarım iyisinizdir. Bu videomda geforce Nvidia ekran kartlarıyla oyun oynarken daha yüksek FPS nasıl alabilirsiniz sizlere onu göstereceğim. Öncelikle ekran kartınızın driver'ının en yüksek sürücüde olması lazım. En yüksek sürücüde olup olmadığını kontrol etmek için aygıt yöneticisine giriyoruz. Aygıt yöneticisine girdikten sonra görüntü bağdaştırıcılarına giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada benim iki tane ekran kartım çıktı. Bir tanesi anakartın üzerindeki ekran kartı. Onunla bir alakamız yok. Diğeri de geforce oyun için kullandığım harici ekran kartı. Harici ekran kartına iki tıklıyoruz. Sürücüye geliyoruz. 12.11.2014 yazıyor. Tarihe göre tahmin edebilirsiniz. Yani illaki son olmasına gerek yok da bazen mesela ben görüyorum 2008 yılından kalma falan driverlar kullanılıyor. Onlar eski oluyor. En azından aynı yıl içinde çıkmış bir driver kullanmaya özen gösterelim. Çünkü driverlar sayesinde büyük farklılıklar oluyor FPS açısından. Daha sonra driver'ımızı kontrol ettik. Güncel değilse güncelliyoruz. Ayrıca işte geforce bende açık değil şu anda. GeForce Experience şurada gördüğünüz GeForce Experience diye bir tane uygulama yaptı. Onunla daha kolay güncel olup olmadığını takip edebiliyorsunuz. Her neyse, güncel veya değil güncelledik bilgisayar ekran kartımızı. Daha sonra masa üstünde sağ klik yapıp Nvidia denetim masasına giriyoruz. 3D ayarlarının yönetilmesine giriyoruz. Tercih edilen grafik işlemcisini yüksek performanslı Nvidia işlemciye değiştiriyoruz. Bu genelde oyunlar açıldığında hangi grafik işlemcisini çalıştıracağımızı, kullanacağımızı seçiyor buradan. Veya sadece program için mesela Dota diyelim ki Dota için buradan seçiyoruz ve Dota'ya göre ayar yapıyoruz. Geri kalan yerlerde genel ayarlarda entegre grafik kullanabiliyoruz o sayede. Yüksek performanslı Nvidia işlemcisini seçtikten sonra bu ayarlara geliyoruz. Bu ayarlardan şimdi tek tek açıklayarak sizlere ne işe yaradığını söyleyeceğim ve hangi ayarın daha fazla size FPS sağlayacağını söyleyeceğim. Ona göre ayarlayacağız. Ben de bilgisayarıma yeni format atmak zorunda kaldım. O yüzden ayarları en baştan yapıyorum. Ayarları en baştan yaparken sizlerle de paylaşayım istedim ayarları. Bağlantılı optimizasyon dediği olay çekirdeklerin hepsinin kullanılması. O yüzden açık diyoruz. Ne kadar çok çekirdek kullanırsa o kadar çok performans alırız çünkü. Birden çok ekran kullanmıyorsak tabii ki de tek ekran performans moduna getiriyoruz. Bu SUDA'nın GPU'ya erişimini sağlıyor. Tümü diyoruz. Doku süzme kalitesi yüksek performansa getiriyoruz. Kaliteden ödün verip performansımızı arttırmış oluyoruz.
Eşyönsüz kapalı. Durdur. Trilineer optimizasyon açık. Düşey senkronizasyon bu vertical sync diye geçen olay. Her kareden sonra düşey olarak tekrardan kontrol ediyor. Yani her kareyi kontrol etmemize gerek yok. O yüzden kapalı. Eşyönsüz süzme kapalı. Bu eşyönsüz süzme sayesinde kapalı olduğu zaman daha uzak mesafeleri daha net şekilde görüyoruz. Gölgelendirici ön belleği açık. Gölgelendirici ön belleği de gölgeleri görüyor. Daha sonradan ön belleği yazıyor. Ve tekrardan GPU bu gölgeleri tanımlamasına gerek olmuyor. Güç yönetimi modu maksimum performansı tercih ediyoruz. Maksimum performansı tercih ederken tabii ki biraz elektrik parasını kabartmış oluyoruz. Çünkü maksimum performans için çok daha fazla güç kullanmak zorunda kalıyor. Kenar yumuşatmaların hepsini kapalı yapıyoruz. Bu kenar yumuşatmalar yüzünden nasıl diyeyim? Input lag diye bir olay var. Input lag girmeye başlıyor. O yüzden kapalı yapmak daha iyi. Ortam kapatma kapalı. Ortam kapatma eşyaların aydınlatılmasının daha düzgün yapılmasını sağlıyor kapalı olduğu zaman. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. O yüzden 3D ayarlarını kullan diyeceğiz. Önceden oluşturulan maksimum kare sayısı ne kadar azsa o kadar çok performans alıyor. 1 diyoruz o yüzden. Üçlü ara bellekleme de vertical sync ile birlikte kullanılan bir şey. O yüzden kapalı. Uygula. Gerçekten bu ayarlardan sonra farkı siz de göreceksiniz. Bu videomdan sonra bir tane de Counter Strike'ın oyun içi ayarları üzerinden bir video çekeceğim. Şu anda Counter yüklü değil bilgisayarımda. O yüzden onunla ilgili video çekemiyorum. Umarım bu video işinize yaramıştır. Sonraki videolarımda tekrardan benimle olmak için kanalıma abone olun. Ben Kutay Beast. Kendinize iyi bakın.